Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Şimdi Subway Surf oynayacağız. Ve hemen oyunumuza başlıyoruz. Ve yukarıya zıpla diyor. Yine zıpla diyor. Aşağıya inmemizi söylüyor. Tekrar diyor. Yeni hareketler geliyor. Sola diyor. Sağa diyor. Bir kere daha sağa diyor. Sola diyor. Ve kaykay yapmamızı söylüyor. İki kere basınca kaykay oluyormuş. Ve harikasın diyor. Ve paralarımızı topluyoruz. C harfini alıyoruz. Şimdi hayır. Hayır. Az daha yanıyorduk. O kaykay demek ki bizim yanmamamızı sağlıyor. Kask oluyor. Kask oluyor. Tom Kahraman'daki gibi. Ve aşağıya iniyoruz. Paraları zıplayarak alıyoruz. Oradaki paraları kaçırdık. O iki kere zıplıyoruz. Zıplıyoruz ve I harfini alıyoruz. Tamam. O bir tane bir şey geldi. Güzel bir şey. Ve hemen paralarımızı düz bir şekilde topluyoruz. Hayır. Bir zıplayıp yana kaymayı düşünüyordum. Ve yeni yüksek rekor yapıyoruz. Bakalım bir tane alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Maalesef alamıyoruz. Tamam diyelim. Bir ve bir daha oynuyoruz. Aşağıya inelim. Yine aşağıya inelim. O burada tren yokmuş. Sonra o bir şey geldi. Bu ne işe yarıyor? O yukarı zıplatmaya işe yarıyormuş. Bu ne yapıyor? O bu da çok yükseğe zıplatabiliyor. Bakalım zıplıyoruz. Hayır, bitti. Şimdi T'yi de alıyoruz. Ve zıplıyoruz. Hayır, az daha yanıyordum. Hayır, sıkıştım orada. O polis de sıkıştı, köpeği de sıkıştı. O. Eve bir gidelim. O bir tane kutu varmış, açalım hemen. Vay, çok güzel şey çıktı. Bu neymiş? Gizemli kutu. Tamam, çıkalım.
Aa, bak. 120 tane alırsak 5000 tane para veriyormuş bize. Başka bir şey var mı? Bakıyoruz. Oo, güzelmiş. Başka bir şey yok. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Paralarımızı sağ sol sağ sol alıyoruz. Ve zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Tekrar uçuyoruz ve iki kat puanı da alıyoruz. Eğer çok beğeni gelirse bunun devamını da çekebiliriz. Orada şey vardı. Oraya biz nasıl gidebilseydik? Zıplasak da o bence olmayacaktı. O yüzden zıplamayı denemedim. Oo, efsane bir geri dönüş oldu derken yanıyoruz. Maalesef yanıyoruz. Başka bir şeyler var mıymış diye bir bakalım. Bundan yok. Yok. Bakalım. Yok. Sürpriz kutu. Oo, bir tane topla bulduk. Alalım. Devam edelim. Başka bir şey yokmuş. Bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.